Basında bir haber duydum. O da şuydu: Değirmendere dere yatağına terminal yapılması. Kendilerine bir mektup daha yazdım. Şehir içinde yapmış olduğu güzel hizmetlerden dolayı, neydi bu güzel hizmetler? Cephe güzelleştirmeleri. Bunlardan dolayı kendilerine teşekkür ettim. Fakat duymuş olduğum haberin de inanmadım. İnşallah yalandır dedim. Dere yatağına terminali. Çünkü ben Değirmendere Deresi'nin iki defa taştığını gördüm. bin dokuz yüz otuz beş yılında ve bin dokuz yüz doksan yılında. Birinci taşkında yapılaşma yoktu Değirmendere Deresi'nde. Fakat bütün Değirmendere Deresi'ndeki dükkanlar sular altında kaldığını gördüm. İkinci taşkın bin dokuz yüz doksan yılında yapılaşma başlamıştı ve ne kadar bina varsa hepsini denize götürdü. Hatta bir akaryakıt tankını söktü, onu da denize götürmüştü. Şimdi durum böyleyken inatla dere yatağına kooperatifler, okul filan birçok devlet yatırımı yapıldı. Tekrar diyorum, Değirmendere Deresi kırk yılda, kırk beş yılda bir taşar. Ben iki defa bunun taştığını gördüm. Hal böyleyken ve yalnız Değirmendere Deresi'nde değil, birçok Türkiye'deki dere yataklarına yapılan binalar selden dolayı yıkıldı. Trabzon'da bile Akçaabat'ta kaç tane ölü verdik. Anladın mı? Türkiye'de birçok dere yataklarına, yerleşim yerlerine selden bir hayli can kaybı olmuştur. Niye bunları kale almıyoruz? Bunlardan ders almıyoruz. Muhakkak ki daha acı bir bedel mi ödememiz lazım? Ama bugün işte en son Rize'de Cumhurbaşkanı'nın aldığı kararı destekliyorum. Doğru bir karardır. Fakat bu karar yalnız e, Rize için değil, bütün Türkiye'deki yerleşim yerleri için de uygulamasını arzu ediyorum. Samsun ve Ordu belediyeleri ne yaptı? Güney çevre, yani çıkardı terminali şehir içinde, güney çevre yolunun kenarına monte etti. Yani şehre araba girmeyi önledi. Çünkü bugün terminalde yapılacak şey, dere yatağında yapılacak terminal hem tehlike bakımından büyük hem de e, şehre araç girmesini bakımından sakıncalı.